Ben Muhsin, bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot oynuyoruz. Şu an public sunucudayım. Birazdan normal sunucuya gireceğim. Burada biraz kasılıp normal sunucuya giriş yapacağım. Şöyle brainrotlarımı göstereyim. Kendi Cavallo Virtuoso'm var. Şöyle. Neyse. Burada biraz gelişip public sunucudan çıkıp normal sunucuya gireceğim. Ne yapayım ben Next Fatere abi? Tung tung sahur. Li li li. Şef Krabrakadabra çıktı da gerek yok. Ama Rebirth için gerekli. Şurada bir tane var. Diamond Cappuccino Assassino. Görünmezlik pelerini iş yapar bu arada, gayet iyi. Neyse, şöyle gidelim. Paramızı çekelim. He, bu arada arkadaşlar, bu Cavallo Virtuoso'yu nereden aldın diye soracaksanız çaldım. Adamın en iyi peti de en iyi brain rot'u da buydu ya. Yazık oldu. Neyse, indekse geçti en azından. Çok az şeker petim var. Hadi artık doğru düzgün pet çıksın ya. Ay, brain rot. Hep pet diyorum. Şöyle çıkalım. Neyse, paramızı bir çekelim.
Uçtu ya karakter. Bu kanca da gayet iyi iş yapıyor. Grappling hook. Fırli fırla. Kaptayı papatama. Nobini pizzanini. Nobini pizzanini. Rhino Tosterino.
Rhino Tosterino.
Alayım ben bunu. İyi iş yapar bu arada Rhino Tosterino. Niye hiç brainrot God çıkmıyor? Dükkanda da alabileceğim hiçbir şey yok. Çünkü Robux'um yok. Çarkı çevirebiliyor mu ya? Bir saati var. Umarım tırlarla tırlarla çıkar ya. Çok iyi iş yapar. He, balerini cappuccino. Yok. <laughs> No. Boşuna mı gitti az önce? Ana. Uy. Ne yapıyorum ben? <gasps> Cavallo Virtuoso.
Cavallo Virtuoso.
Bana bu arada şu an Glorbo Fruttodrillo lazım. Rebirth için. Ama çıkmıyor ki. Yalnız Cavallo Virtuoso çok iyi oldu. Bir şey deneyeceğim. <laughs> Bu çok iyiymiş. Ne zaman yeni bir pet verecek ya? 8 dakika sonra gene mitik verecek. 8 dakika boyunca beklemek biraz uzun sürecek ama bekle.
8 dakika bitince kaydı yeniden açacağım. Arkadaşlar 8 dakika dolmak üzere ve bu arada şu iki brain rot'u aldım. Evet, bir tane daha Cavallo Virtuoso ve Frigo Camelo aldım. Doğru dürüst bir şey çıkmıyor ya. Onları almayınca onlar dışında doğru dürüst bir şey çıkmıyor. Ya umarım güzel şeyler gelir ya. Garanti efsanevi ve garanti mitik verecek. Taser tabancası da bir işe yaradığı yok. Şöyle hop. Elmas.
Rhino Toasterino.
Tosterino. Alırım vallahi. Ama şuraya baksana ya. Hayvanat bahçesine döndü. Bir şey satacağım. Şu iki pembe ben satayım ya. Şu frigo kamerayı satmayacağım. Oo, Rainbow Nubini Pizzanini çıkmış. Ama Nubini Pizzanini ne işimize yarasın kardeş? Allah. Olmadı. İstediğimi yapamadım. <laughs> Yaptım. Hop. Düştüm ya. Hop. Hop. Ve hop. Kimse yok. Son 50 saniye. O ses neydi ya? Arkadaşlar camı kapatıp geliyorum. Çok ses geliyor. Arkadaşlar camı kapattım. Son 15.
Ve o beklenen an geldi. Çırt. Gene cırt. Evet arkadaşlar, cırtlarla devam ediyor. Ve bu arada hiçbir şey çıkmadı cidden. Normalde Rhino Tosterini verdi. Şucunu verdi. Neyse. Ana server'a geçelim. Evet arkadaşlar, ana server'a girdik. Ve buranın şansına hiç güvenmiyorum. Şu paraları da alalım. İşte şu Medusaları. Bakalım çalacağımız bir yer var mı? Yok gibi. Hiçbir yere yok olup. Ama Glorbo Fruttodrillo var. Glorbo Fruttodrillo çalayım. Hem 20 saniyesi falan var. Benim bolca zamanım var. Bir üst katına bakalım. Üst katı gereksiz. Arama alayım. Oha! O. Allah! Arkadaşlar o sunucudan çıkıp geldim. Saldırıya uğradım ya resmen.
Boneca Ambalabu.
Kilitli. Şunu da bir şöyle alalım. Yok. Odin'den alayım ben. Burada Odin'in var. Yukarıda da Trallalero var. Ama bence Odin'den alayım. Kaç saat? Yok. Vazgeçtim.
Paraları çekelim.
Bombomini Gusini.
Şimdi Bombombini Gusini kavgası çıkacak. Si. Ya da birisi birinden çalıyor.
Ballerina Cappuccina.
Donut'un çalacağım. Lan! Lan gidin! Sunucudan çık. Arkadaşlar doğru dürüst oynatmıyorlar. Çıldıracağım ya resmen. Yakında. Allah belasını versin bu Cavallo Virtuoso'nun. Bir git Allah aşkına. Git şuradan. Doğru dürüst oynatmıyorlar. Ben bunu satacağım ya. Doğru dürüst oynatmıyorlar. Yok şu çalınıyor, yok bu. Yeter ya. Ya Diamond Glorbo'ymuş o ya. Normal Glorbo istiyorum ben. Lan git lan base'imden. Lan. Vallahi ben bunu satacağım da.
Boneca Ambalabu.
Doğru dürüst oynatmıyorlar ki. Ya sen de bir git Allah aşkına. Dur. Birisi görünmez.
Arkadaşlar vallahi geri public sunucuya girdim. Doğru dürüst oynatmıyorlar ya. Burada son olarak bir tane efsanevi çıkarsa alacağım. Ya da boş verin efsaneviyi. Oynatmıyorlar ki. Bir de bu YouTuber'ların başına geliyor. Hey, ne zorluk çekiyorlar. Public sunucuda bile kapatıyorum. Son bir tane efsanevi çıksın, videoyu bitireceğim. Lucky Block da çıkmıyor ha. Lucky Block da olur. Öyle yapayım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.